Bu 5. Bu da 6. Elif Sinem'e harika sürprizim var. Bir sürü sürpriz yumurta. İçinde neler çıkacak acaba? Gidip Elif Sinem'i çağıralım. Elif Sinem. Elif. Aa, ışıklar yanıyor Elif Sinem. Kızım ne yapıyorsun yukarıda Elif? Nerede bu çocuk ya? Elif Sinem'i gördün mü? İçeride yatıyor. Ne demek yatıyor ya? Gel bakalım. Hadi göster bana. Aa, orada değil ki Elif'in odası. Aa, burada ışığı yanıyor Elif. Aa, gerçekten uyuyor. Elif Sinem. Elif.
Anne maske. Anne!
Ne? Ay Elif ne oldu?
Anne anne kabus gördüm ama çok kötü bir kabustu.
Ne gördün kabus anneciğim, bir sakin ol.
Bak şimdi rengarenk balonlar vardı. Her renkten bir tane. Oturma odasında böyle tek tek balonlar vardı. Patlattım birini maskeli çıktı. Patlattım birini maskeli çıktı.
Nasıl böyle bildiğin bayağı rengarenk balonlar burada diziliydi.
Evet, kırmızı, mavi, yeşil, sarı her renk.
Anneciğim balonlardan korkulur mu hiç ya?
Ama anne rüyamda korktum çünkü içinden maskeli çıkıyordu.
Ay Elif gel. Ay Elif koşma bir dakika bekle gel bakalım. Benim sana bir sürprizim vardı mutfakta.
Ne sürprizi?
Gel mutfağa gidince görürsün, gel bakalım.
La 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 la.
Dikkat et anneciğim. Dikkat et yavaş.
Anne dur!
Ne oldu Elif?
Anne, anne, anne.
Ne oluyor kızım? Aa, balonlar baban sürpriz yapmış olmalı anneciğim, korkma.
Aa, anne senin sürprizin bu muydu?
Elif benim sürprizim de buydu. Demek ki ben böyle rengarenk yumurtalar hazırladım diye baban da böyle rengarenk balonlar hazırlamış.
Ya.
Korkmana gerek yok anneciğim.
Baba?
Niye korkuyorsun? Murat, bu balonları sen mi hazırladın?
Yo, balonları yeni gördüm ben.
Nasıl görmedin gözünün önündeki balonları ya?
Ben de siz yaptınız sandım balonları.
Nasıl yani ya?
Elif senin rüyandaki balonlar mı bunlar?
Ya bir dakika ya, bir dakika korkmayın.
Elif, anneciğim ya. Bir dakika, bunlar gerçekten bir patlatalım mı? Merak ettim şu an.
Ben siz yaptınız sandım, ellemedim. Benim haberim yok.
Elifçim gel bakalım anneciğim. Ay bunları açacaktık neyse. Al bakalım şunu. Şimdi tek tek patlatacağız. Şu an ben çok endişeliyim ama bakalım içinden ne çıkacak. Patlatalım bakalım. Ya Elif korkmadan patlat, tamam mı?
Ya tamam, balondan korkulacak bir şey yok ya. Ben bir arkadaş çağırdı, komşuya gideyim bir tane.
Aa Elif baban da gitti. Dur anneciğim bekle. Ben korkuyorum. Baban da bizi bıraktı gitti. Ne yapacağız? Önce hangisinden başlayalım? Sarıdan mı başlayalım önce?
Acaba anne hangisinden başlasak? Sarıdan başlayalım. Hadi anne patlatalım, sarıdan başlayalım.
Elif Sinem korkmuyor musun? Beni korkuttun şimdi sen korkmuyorsun. 1, 2.
Anne maskeler geldi.
Aa Elif rüyan gerçek oldu. Bonus amca geldi.
Anne ama iki tane patlatmışım.
2 tane patladı. Bonus amca geldi anneciğim ya. Aa geri gitti bu. Nereye gitti anneciğim? Senin rüyanda da mı böyle oluyordu yoksa?
Evet.
Ne yapalım şimdi, hangisini patlatalım? Yeşil mi, mor mu, beyaz mı?
Mavi.
Maviyi mi patlatalım? Tamam dur bekle bekle bekle. Hadi anneciğim hadi göreyim.
Anne mavi patlamıyor ki.
Aa, biz balon patlatmadık ki.
Anne ben kırmızıyı patlattım da aynı.
Aa, kırmızının içinden sen mi çıktın? Şuna bak. Elif Sinem zenci bonus geldi. Git buradan ya. Aa, yok oldu.
Hadi şimdi yeşil.
Yeşilde sıra. 1, 2, 3.
Ne olmadı?
Aa, Elif yeşilin içinden Hulk çıktı. Ay bu bonus olmuş, aynı bonus amca gibi. Ya Elif nasıl gönderdin? Nasıl gitti? O nasıl ikna oldu ya? Normalde bonus falan hemen gitmezdi.
Hadi şimdi morda.
Sıra morda patlatalım mı anneciğim? Hadi patlatıyoruz. 1, 2. Aa, hepsi patladı. Hepsi patlayınca rengarenk bonus geldi anneciğim. Ya senin ne işin var burada?
Anne gel.
Elif rüyandaki gibi korkmuyorsun. Aa, Elif'i götürecek. Git şuradan.
Göndereyim mi?
Git, gönder gitsin. Gönder gitsin. Ay kurtulduk anneciğim balonlardan.
Hangi ben?
Hadi gel yumurtalarımızı aç. Aa, ay kurtulmadık. Yaşlı amca geldi. Bırak yaşlı amca, ne yapıyorsun? Bırak ya. Elif Sinem. Bu da gitti. Hadi yumurtalarımızı açalım. Gel anneciğim, hadi gel. Hadi gel. Kurtulduk balonlardan ya. 3 aynı anda patladı. 2 tane geldi. Aa, bu ne böyle? Ay bu ne böyle? Gel buraya. Getir Elif'i, nereye götürüyorsun? Çabuk gel buraya. Git buradan. Çabuk git. Elif Sinem hadi sihirle yok edelim. Aa, sihirle yok etmemize gerek kalmadı. Bu bizden korktu kaçtı.
Anne.
Gel anneciğim gel.
Peki.
Ay bücürü de al gel. Hadi sürpriz yumurtalarımızı açalım. Anneciğim rüyan resmen gerçek oldu. Ay Elif bunların içinden de maskeler çıkmaz değil mi?
Anne içinde maske gibi.
Çıkar mı sence?
Çıkar bence açmayalım.
Bir tane bunu yere atayım bakayım mı? Patlayınca çıkacak mı?
Olur.
Hadi bakalım gel. Başlıyoruz Elif, hazır mısın? 1, 2, ay bücür dur. 1, 2. Oh be, kimse yokmuş anneciğim gel. Ay bücür gel bakalım. İçinden hiçbir şey çıkmadı anneciğim. Aa, bonus amca gel. Ben geldim. Ne yaptınız? Yumurtalardan bana da versene ya. Elif bu nereden çıktı? Ya dursana bonus amca, ne yapıyorsun? Aa, o da yere düştü. Bu sarı benim olsun ya. Elif bir tanesi onun olsun anneciğim. Tamam hadi git, tamam senin olsun hadi git.